Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablamın arkadaşı geldi.
Hello.
Başlangıcı Öykü yaptı.
Nisa geldi.
Nisa geldi. Evet.
Selam gençler.
Nisa'yı Instagram'da, TikTok'ta görmüşsünüzdür zaten. Bazı vlog, annemin kanalındaki vloglarda da görmüşsünüzdür. <laughs> Öykü videoya başladı. Biz de Nisa okul çıkışı geldiğimizde biz de öyle vakit geçiriyoruz birlikte. Şimdi hikaye yazacağız.
Evet, şimdi ikisi hikaye yazacak. Ben banyoya gireceğim. Sonra banyodan sonra.
Kamerayı düzgün mü tutsan?
Siz devam edin, ben banyoya gidiyorum arkadaşlar.
Şimdi Nisa ile birlikte Öykü'nün iPad'inden hikaye yazacağız.
Şimdi altıma ettim.
Leo geldi.
Kuduz köpek geldi. Leo aşağı gider misin please?
Anne, Leo'yu çağırır mısın?
Öykü hangi uygulamadan yazmıştın?
Leo dostum.
Öykü. Ya Öykü bir cevap ver.
Kapıyı kapanır mısın?
Bak burada. Güzel oldu bu da. Şimdi bir daha yazacağız. Bunu ilk okumak ister misin?
Evet lütfen.
Bak oku.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kelime kelime mi yazıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Biz cümle cümle.
Bu sabah köpekler havaya uçuyorlardı.
<laughs> Buraya okuyup gelelim. Şimdi hikaye yazma şeyine geçeceğiz. Konu belirliyor muyuz?
Konu.
Gelişine mi?
Bence ne yapalım biliyor musun? Anahtar 3 tane kelime bulalım.
Tamam.
Tamam. <laughs> Ne olsun mesela?
Onunla yazalım. Ne olsun?
İşletme olsun bir. Hayır.
Tamam, işletme.
Şaka şaka gibi. Anladın mı? Tabii kendi şaka.
Ha, işletme.
Ya da olmasın.
Bilmem ne olsun. Futbol olsun.
<laughs> Tamam, futbol olsun. Uzun bekleyiş.
Ne olsun? Ne olsun?
Okul olsun.
Tamam, futbol, okul.
Site olsun.
Site olsun, tamam olsun. <laughs> Kapı açıldı. Kapatmıştık oysa ki. Bu arada kendimize kahve yaptık. Evet, şimdi ne seçtik? Site, okul, futbol.
Futbol seçtik. Site, okul. Aynen.
Evet, şimdi bunlardan hikaye yazacağız.
Aynen site, okul, futbol.
Ve ben bu bence tripoda koyayım çünkü böyle yazamam. Bu uyurken var ya benim başucumda duruyor. Öykü diyor ki sen bunu görünürken korkmuyor musun diyor. Siren kafaya benziyor çünkü. Böyle dikleştirince.
Kişiler de mi seçsek? Ay, kitap yazıyormuş gibi oldu böyle de. Sanki edebiyat ödevi yapıyormuşuz gibi.
Tamam, isim de seçebiliriz. Kaç karakter olsun? İlk başta hikayeyi bulalım, ona göre karakter bulalım.
Evet.
Ne olsun?
4 karakter olsun.
Tamam, 4 karakter olsun.
<laughs> 4 karakter olsun. İsim bulmak zor bu arada şu an çünkü tanıdıklar hani <laughs> çok zor.
İsim ne? Evet. Tanıdık isim bulmamaya çalışıyoruz yanlış anlaşılmasın diye.
Ya da
Tamam. <laughs>
senarist olacaktım, kalemimi çaldılar.
Tamam.
Biz devam edemeyiz.
Ben bu kafayla yapamıyorum.
Hep aynı yere gidiyor kafamız.
Evet. Öykü şu an ne yapmak istersin? Mesela şu an ne yapmak isterdin?
Bilmem.
Şu an yapmak istediğin bir şey söyle.
Ben biliyorum.
<laughs> Evet, en son ne yapıyorduk hatırlamıyorum ama şimdi Öykü aşağıdan dondurma getirdi. Dondurma yer. Öykü. Nasılsın? Öykü kameraya selam ver birazcık.
Reklam yapıyorum.
Arkadaşlar bu arada biz Nisa ile aynı sınıftayız ve biz Nisa ile 6.
Biz kornet yiyoruz Öykü'yle. Göstersene.
sınıftan beri tanışıyoruz.
Çöpünü de ver. Masal sen çöpünü verecek misin?
Azdı.
Ben vermeyeceğim çünkü bu elin... Ay ya karamel kısmı çıktı.
Alttakini de ver.
İlk çikolata yenir bu arada çünkü karamel daha güzel.
Alttakini de ver, alttakini.
Evet. Küçük bir aradan sonra.
Evet, Nisa'nın büyük ihtimal dışarı çıkacağız. Nisa'nın kuzeni bizim siteye geliyormuş.
Evet.
Dışarı çıkacağız.
Ben yetmedim, kuzenimi de getirdim.
Bu kuzenin eksikliği Nisa. <laughs>
Duymasın bunu. Çok üzülür.
Kuzeninin çok yakın arkadaşı da bizim sitede oturduğundan geliyor.
Bizim şuraya.
Çok sıkıldık, ne yapalım ya?
Ha. Dışarı çıkacağız ya. Bence orada devam ettiririz.
Annem dışarıya çıkmamıza izin verecek mi?
Evet, dışarı çıkalım. Bunu yedikten sonra çıkmış oluruz zaten. Evet, Nisa ile Öykü ile tesise gidiyoruz.
Aynen. Nisa ile.
Nisan'la.
Evet, tenis sosyal tesisine gidiyoruz.
Bakın bu böyle havlu gibi olduğu için saçımı kurutuyor.
Evet.
He, annem de böyle ikna etti.
Bir de ayakkabılarımızı giyebilsek. Her şey daha
Evet, çok iyi olacak.
Ya bir şey diyeceğim, ben bunu nereye koyacağım?
süper olacak.
Kocaman almışım bir de.
Şey, saçını toplayıp kapşonu öyle kapatmayı deneyebilirsin mesela.
Ben yaptım öyle.
Mesela.
Şey yap, cebine sık.
Şey var ya, <laughs> annesi level C5'e dönüşen çocuk.
Nereye koyacağım?
Sahile.
Keşke küçük olanı alsaydım.
Oğlumu götürdüm sahile.
Gittim büyüğünü aldım.
He ya, devasa aldı. Kafam kadar aldı. Göstersene.
Ama bu da benim saçıma tam oluyor.
Tutar mısın kamerayı? Ayakkabımı bağlayamıyorum.
Değil mi canım? Ben terlikle gidiyorum.
Çok mantıklı.
Abi terlikle gidince de koşulmuyor, oynanmıyor.
Değil mi? Zaten ayakkabım içeride kaldı. Bu da kocaman tabanlı olduğu için bununla gitmeyeceğim. Çünkü düşme riskim var. Riskim var.
Öyküye bir daha kamera tutturmayalım arkadaşlar.
Ya niye ya? Sizi çekmek zorunda değilim.
Peki. Oğlum
Ama ayakkabı
Öykü
böyle tutuyorum.
alıyorum.
kişisel blog aç bence sen.
Yok açmayayım.
Evet, Öykü'ye de kanal açarız bir ara ya.
Öykü hesap açsın desinler. Öykü kanal açsın bir yana.
Hayır. Ya.
Ne?
Bilmiyorum. Annem biraz daha büyük dedi.
Şu an 1, 2, 3 tane kanalımız var. Bir dördüncüye de ihtiyacımız şu an var mı sanmıyorum.
Ben 13 yaşıma geldiğimde açacağım. 13 yaşıma geldiğimde açacağım.
Kaç yaşındasın?
2 sene var ya.
11.
Oha, o da o kadar büyük.
Değil mi?
Evet, şuradan da
Şimdi Dora ve Sarp'la buluşmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Buradan en son birlikte yürüdüğümüzde yine bize gelmişsiniz değil mi?
Evet. Ay çok garip bir
Evet.
Manzara çok güzel, manzara çok güzel.
oldu.
Birisi çeksin şurayı.
Sitemizin manzarasına bakın.
Aa, Öykü gel seni çekelim.
Hadi beni çekelim.
Gel. Böyle.
Ay çok güzel manzara. Otel gibi duruyor burası şu an.
Evet.
Evet, sitemiz otel.
Temiz güzel gerçekten.
Nasıl şurası tatlı mı ölüm evlerine benzemiyor mu?
Aynen lan. Şurada bizim sitede şurada bir yerde Brookhaven, Roblox Brookhaven'daki bir ev var arkadaşlar. Gerçekten aynısı.
Ve burada mutsuz bir ev var. Gerçekten camları mutsuz bir insanın yüz şekli gibi.
Evet.
Üşüyorum.
Evet, biz hala yürüyoruz.
Üşüyorum inşallah soğuk.
Arkadaşlar bir şey diyeceğiz.
Ne?
Biz aşağıdayken çekemedik tesisteyken. Ve şimdi okula gitmek için hazırlandık.
Evet.
Evet, buradan devam edeceğiz. Öykü nerede?
Ama böyle kalkalı bir kaç 10 dakika falan oldu yani. Çok hızlı hazırlandım.
Evet. Normalde alarmı 7.30'a kurdum. Ama ben 7'de uyandım ve 2 saat alarmı çalmasını bekledim.
Peki.
<laughs> Dun dun. Öykü sonra bizden bir iki dakika sonra falan uyandı. Değil mi Öykü?
Minişler geri dönmüş biliyor musunuz? Sezon olarak.
Yes!
Çok seviyorum. Benim evimde şöyle şu kadar kutu şeyim vardı.
Öykü senin diğer mişin Nisa.
Miniş kutum vardı.
Sen şunları biliyor musun?
Oha! Oha!
Sürprizden çıkan oyuncaklar.
Bende de var. Ama bu kadar değil yani bu abartı, bu hastalık. Hani bakar mısınız? Göstersene. Yani hastalık lan bu.
En sevdiğim bu var ya, bu 14 yıllık.
Kafası zaten arkadaşlar bu şey ne biliyor musunuz?
Benle aynı yaşta. Tuana bu videoyu izliyorsan bak bunu da sen bana vermiştin. Ben de sana bir tane vermiştim. Hala saklıyor musun? Ben saklıyorum. Saçımdaki toka izini ne yapacağım?
Oo, bir şey diyeceğim. Işık vurmuş buraya.
Oh.
Böyle değildi.
Huzur. Huzur. Şarkı açalım.
Güneş bizi sevmiyor.
Artık güneş gibi sarıları hiç sevmiyor.
Evet. Masalın ağzına düşmeyin arkadaşlar. Masalın ağzına düşerseniz bittiniz demektir hani. Hele bizim ağzımıza düşerseniz double. Bir de bizim okuldaysanız. Oo. Telefonu almıyoruz herhalde. Kalıyor bu.
Alıyoruz. Ay eşofman almadım ben.
Dönüşümüzde de dönüş vlog çeker masal.
Evet, şimdi aşağı yemek yiyeceğiz daha. Mami. Büyüdüm, büyüdüm, Pınar'la büyüdüm. What happened? What happened?
Bir şey diyeceğim, çok severim.
Bak sınıf ifşa gösteriyorum. Lütfen izliyorsanız özür dilerim.
Ne?
<laughs> Dur bunu da göstereceğim.
Numan mı?
Bak bu da biz. Bir tane daha var.
Gözükmüyor ki.
Oha! Ay Ömer'e bak. <laughs>
Siz geziye mi gittiniz?
Evet. Bu şey gezisi.
Bize ne zaman geldi acaba?
Neydi?
Arkadaşlar biz Erasmus'a katılmak için sınava girdik Nisa'yla.
Flamya herhalde. Flamand.
Nisa'yla sınava girdik biz.
Sınava mı giriyorsunuz?
Yarın
Dün girdik ve başım o kadar ağrıyarak çıktım ki.
evet, gözlerim yerinden çıkmıştı çünkü 3-4 aydır sınava girmiyordum yani.
Zormuş bu arada bayağı hocaları. Günaydın.
Arkadaşlar aklımıza gelmişken Nisa ile dün yatıp Reels izliyorduk. Ve Nisa Reels izliyorduk, tam aynı göstereceğimiz videodaki kızlar gibi, tamam mı?
Şu şekil video izliyorduk, bir dakika.
Göster. Ve ikimize aynı anda bu video çıktı.
Aynı anda bu video çıktı.
Arkadaşlar okuldan geldim ve yarın benim sunumumun olduğunu hatırladım. Yarın Erasmus... Evet, onun için sunum hazırlamam gerekiyor Türk kültürüyle alakalı. Şimdi onu hazırlayacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.